B E F Koordinatörü Refik Tuzcuoğlu, Genç Dergisi Editörü Sayın Mehmet Lütfü Arslan, Marmara Üniversitesi Öğretim Görevlisi Sayın Mehmet Emin Okur abimiz, Altınoluk Dergisi Müdürü Sayın Murat Karaman abimiz, Rusça Altınoluk Dergisi Genel Yayın Yönetmeni, üç yüz altmış beş güne bir sözü olan Sayın Selman Tan abilerimiz, değerli büyüklerimiz ve değerli konuklarımız, Sınır Tanımayan Genç Gönüllüler Hizmet Platformu'na hoş geldiniz. Bir sivil toplum kuruluşu olan Sınır Tanımayan Genç Gönüllüler Hizmet Platformu'nun düzenlemiş olduğu bu panelde sizlerle olmaktan gurur duyarız. Biz, yaratılanı yaradandan ötürü seven, yalan söylemeyen, çalışkan, yine biz zulme karşı haksızlığa direnen, yetim, kimsesiz, engelli ve özürlü kardeşlerimizin yanında olan, tekrar biz, bana dokunmayan yılanı bin yaşatmayan, yurt içi ve yurt dışı hizmet çalışmaları yapabilen, kalıcı çözümler üreten ve biz tüm afetlerde aktif görev alabilen, gerekli lojistik destek sağlayan ve bölge sivil toplum kuruluşları ile irtibatta bulunan, edepte sınırlı, hizmette sınır tanımayan genç gönüllüleriz. Sınır Tanımayan Genç Gönüllüler platformuna gelerek verdiğiniz destekten dolayı tüm gelen konuklarımıza teşekkürü bir borç biliriz. İlk olarak selamlama konuşması için B E F Koordinatörü Refik Tuzcuoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli misafirler, değerli öğrencilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İstanbul'dan değerli konuklarımız, misafirlerimiz var. Onlar da Kayseri'de oluşumu için yola çıkılan böyle bir genç hareketin, bir genç dinamizmin içerisinde olmak ve bu dinamizme katkıda bulunmak, bu işin temellerini atmak adına buraya kadar yoruldular, geldiler. İstanbul'da yoğun çalışmalar olduğunu biliyorum. Mehmet Okur abinin, Lütfü abinin, Murat Karaman beylerin, Selman beylerin hepsinin çok önemli çalışmaları, çok önemli gayretleri var. Öteden beri gerek fikir dünyamıza, İslami hizmetler noktasındaki çalışmalara, dergicilik noktasındaki, yayıncılık noktasındaki çabalar içerisinde çok büyük emekleri olan arkadaşlarımız. Bir kısmı akademik noktada da önemli katkılar oldu.
Kayseri'de gençler bir oluşum içerisine girdiler. Bir niyet ortaya çıktı. Bu niyet hayırlı bir niyet. Eğer yirmi yılın, on yılın sonrasını hesap edeceksek, otuz yılın sonrasını hesap edeceksek, o gün daha güzel bir dünya kurmayı hedefliyor ve buna niyet ediyorsak onun temelleri bugünden atılabilir. Ve hakikaten tarih boyunca da baktığımız zaman çığır açan insanların gençlik çağlarının çok iyi geçtiğini, çok dolu geçtiğini görürüz. Bu anlamda Kayserili gençler dolu bir gençlik yaşamak istiyorlar. Dolu dolu bir gençlik yaşatmak istiyorlar. Buranın gençliğine, delikanlılarına, kızlarına, erkeklerine. Bu çok hayırlı bir niyet. Bu hayırlı niyette ben arkadaşlarımıza muvaffakiyetler, başarılar diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızın selamları var. Büyükşehir Belediye Başkanımız buradaki kitleyi yürekten kucaklıyor ee, ve bu çalışmaların e, başladığını duyduktan sonra da hakikaten çok büyük bir memnuniyet duydular. Onun da kendisi burada olamadığı için gelmeye de çok arzu etti ama bir vesile biz onun yerine bir anlamda onu temsilen burada olmuş olduk. Çok selamları ve bu çalışmaların başarılı olması için, bu güzel, bu hayırlı tohumun çok güzel filizler vermesi için kendisi de dualarını bu çalışmalar esirgemiyorlar. Bu vesileyle ben bu programın hayırlı olmasını diliyorum. Değerli misafirlerimize bir kez daha bu salonu dolduran gerek kızlarımız, öğrencilerimiz, gerek erkeklerimiz, hepsi de genç maşallah, gözleri pırıl pırıl. Sizin namınıza bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Başkanımıza teşekkür ederiz. E, konuklarımızı takdim etmeden önce ilk olarak Mehmet Emin Okur abimizin özgeçmişi hakkında bilgi vermek istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumlu bir genç. E, Marmara Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans ve doktora yaptı. Halen kendisi Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde görev yapmakta. Aynı zamanda insan kaynakları yönetimi, itibar yönetimi, yönetim organizasyon, davranış bilimleri konularında çeşitli üniversitelerde lisans ve yüksek lisans dallarında eğitim vermekte. Birçok vakıf ve derneğin kuruculuk ve danışmanlık görevlerini yürütmekte. Kendisi evli ve iki çocuk babası. Mehmet Lütfü Arslan abimiz, ay maşallah bayağı C V'niz dolu. Okumakta bayağı bir zorluk çekeceğim. Ben özetle Mehmet Lütfü Arslan Genç Dergisi editörü. Kendisi bir genç. Marmara İngilizce İşletme mezunu. İnsan Kaynakları yüksek lisansı yapmış. iki bin iki bin iki yılları arasında A B D'de bulunmuş. Burada Georgetown Üniversitesi'nde iletişim, kültür ve teknoloji dalında bir yüksek lisans daha bitirmiş. Halen iktisat doktorası devam ediyor. Okuyor, düşünüyor ve yazıyor.
Önce kendi nefsine, sonra ulaşabildiklerine sabırla okumayı, düşünmeyi ve yazmayı tavsiye ediyor. Yaşanmış Hikayeler ve Dert Çağrısı adlı iki kitabın sahibi. Kendisi evli, üç çocuk babası. Şimdi konuşmalarını yapmak için değerli abimiz Sayın Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Emin Okur ve değerli abimiz Sayın Genç Dergisi Editörü Mehmet Lütfü Arslan Beyleri sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer büyüklerimiz, kıymetli arkadaşlar, muhterem kardeşlerimiz, Kayserililer, kendini Kayserili hissedenler, hepinize bu toplantı vesilesiyle biz her ne kadar misafir olarak takdim edilsek de ev sahibi sayılırız. Biz de hoş geldiniz diyoruz. Ee, tabii bizim için ayrı bir heyecan, benim için burada bulunmak. C V'de İstanbul doğumlu yazar ama biz hep İstanbul'da Kayserili biliniriz. Fakat burada Kayseriliyim diyeceğim ama bu kadar Kayseri'nin içinde de Kayseriliyim demek çok iddialı bir söz olacak. Fakat Kayseri bizim ata toprağımız. Annem, babam, ben de Kayseriliyim. Bir kez daha burada mutluluğumu ifade etmek istiyorum bu vesileyle. Ee, biz önce tabii zaman sınırımız ne kadar bir paylaşım yapacaksak, e, yarımşar saat bir konuşma olsun, bir de soru cevap kısmı olsun, interaktif e, bir kısmımız da olsun diye düşünüyorum. Soruları alırız. E, Lütfü Bey'le biz böyle birçok farklı toplantılarda da yer alıyoruz. Onun için e, soruları beraber karşılarız. E, bu vesileyle öncelikle yeni bir oluşum Kayseri'ye. Biz çok gelip gitmişizdir ama burada yeni bir oluşum var. Sınır tanımayan bu genç arkadaşlar, genç gönüllüsü arkadaşlar var burada. Bu e, dün beraberdik. Şöyle bir açıklama getirdiler kendi platformlarına. Biz e, sınırı hizmette tanımıyoruz. Aslında e, belli sınırlara da çok saygılıyız şeklinde ifadelerde bulundular.
Tabii bir e, platformun ismi de önemli, ufku da önemli. Vizyon diyoruz biz buna, bu vizyonu da önemli. Bir hatıra anlatılır, Üstad Necip Fazıl Erzurum'a gider. O zamanki en e, önemli, yaygın e, bu fikir platformlarından biri Komünizmle Mücadele Derneği. Erzurum'a gider, açılışı yapılacaktır herhalde oranın, davetlidir. Der ki oradakilere, bu platformun ismini niye böyle koydunuz?